Merhaba canlarım, ben Mustafa. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet, Wolf Team'de klan savaşlarına kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman lafı uzatmadan direkt videoya geçelim. Gacır gucur sesleri bize geliyor lan.
Burak bu sesi çok seviyor.
Bu sesi sen <laughs> çok mu seviyorsun?
Seviyorum kanka.
Evet.
B2 2 B2 2 arada 1. Gitti ikisi de.
Başladık mı?
Başladık.
Pardon. Pardon pardon kanka. Ben
Ne? <laughs>
aşağıdaydım ya. Az kalsın Hasan'ın küfürüne maruz kalacak.
Yok lan, ne küfür ettim bana <laughs> kaybedersin.
Vay be.
Abi bu çocuk kazanmayı hiç sevmiyor var ya, yemin ederim.
Ha.
<laughs>
Vallahi ya. Yeni Hasan'la yenileceğim.
Şu
Paso yeni lan.
kazanalım da hani öyle zevk alalım değil.
F1'den 3 kişi var.
Hasan'dan iyi klan başkanı olur ha.
Yok lan başkan olsam işler değişir.
<laughs> Köpek.
Lan kutunun arkasına eğildim, vuruyor ya.
Sağında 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 sağında.
Sol orası.
Selamünaleyküm.
He, ha şey ben F1 zannettim.
<laughs>
<laughs>
F1'den çıkıyor zannettim pardon.
Hayır.
Allah'tan seni dinlemedim.
Beni dinlemeyin oğlum zaten.
Tövbe tövbe. Oğlum az kalsın bizi bok yoluna götürüyordun arada.
Bu oyunu oynuyorsun kardeşim.
Yok kanka, senin kadar olmasın da biz de yapıyoruz bir şeyler.
Çıkın direkt çıkın, adamlar çıkıyor direkt.
Vay be.
Ya arkadaş herkes hayır kanka, no mevzu ne biliyor musun?
Araç ben çevir.
Ben aradan gelmişim. Bir de geç gelmişim. Siz F1'den çıkmışsınız. Adam araya taraya taraya geliyor.
<laughs>
Sal beni imam ya.
Ben ölmeyeceğim bu el ya.
4 açık, 4 açık. Ay.
Tam karşıda. Bıçakla bekliyor ya. Çıksa
Vuramadım.
Anam.
vuramadım Allah kahretsin.
Oğlum senin yanında.
Burada vuracağım dedim.
Ha ibne çocuk.
Mustafa abi hepsi önünde. Oo.
Nice. Mustafa abi tek attı gördünüz değil mi?
Oğlum ben ölmeyecektim ya.
Ölmeseydim Berkan.
Senin o <chuckles> isteğin var ya, dünya çapında yok yani. Dünyada öyle bir şey yok.
Var oğlum.
Açık.
Açık gidecekler. Taktiği tutturdular.
Kanka burada 3 kişi yeşil birini resliyor. 3 kişi yeşil birini resliyor. İkisini resliyor. Oo.
Ya oradan gitmeyip beklesen anasını satayım oyunu kazanacağız da ya. La hepsi orada abi, hepsi orada, gidin ya.
Abi.
Tam önünde. Solunda.
Sağ, pardon.
Sağında şu an kapıda.
Ya sus lan.
Geldi.
Çat.
Hemen sağında.
O ne yapıyor lan?
O kafayı yemiş.
Sağında, sağında, sağında. Helal lan.
What the fuck are adamın yaptığı harekete bak.
Ya bir dakika. <laughs> O çok güzel değil miydi?
<laughs>
Lan adam solda sana info veriyor adam sağa doğru tarıyor. Allah'ım malı.
Bu şey değil mi ya ben?
<laughs> O kadar da değil.
Utanmaz herif ya. Allah çarpsın utanmaz herif ya.
Çok iyiydi ama ya. Adam beni bıraktı.
B2 boş.
F1'den sıktı da geri kaçtı.
Oha arkamda arkamda. Aras arkadan vurdu şerefsiz. Nereden vurdu kanka o bizi?
Arkamızda sağımızdaymış. Biz sola çıktık direkt ya. Ve seni takip ediyor.
Bu sefer bizim base tarafı.
Ya benim öldüğüm yere bak ama. Benim orada. Mustafa abi hemen smoke.
Pusmuş oraya.
Ay ananı satayım. Kutu arkası vurdu beni.
As.
Aa buradalar buradalar. Aa değillermiş.
Ucundan bitti lan. Ucundan.
Hadi biz de açık çıkalım.
Abi bundan gitsen olacak. Beni de vuracak.
Lag'a girdim ya.
Ya bir 5-10 saniye daha gelmeseydi.
Adamlar açığa çıkıyor. Rampadan çıkın ya. Rampadan çıkın ya. Açığa pusuyor salakların o.
Açık boş.
B2 gittiler bu sefer ya.
B2
APT APT.
Gelin buraya.
Helal mi?
dedim çok fenayım ya. Ey dokunmayın çok fenayım.
Sen söyleme ya.
Berkan'ın oynaması oyunu ne kadar etkiledi var ya.
Aynen. Biz adam vuramadık, şuna bak.
Rahatladık yemin ederim.
Hep böyle oynayacağım.
Ben niye öyle coştum lan?
Geç geç.
Nazar değdirdiniz öyle. Şaka. Kanka sağda sağda.
Yok mu? Oyun Gel.
Şeyler var lan, B2'ler.
Gel.
Gir gir arkadan gir.
Bizim ceset B2. Arada iki kişi.
Gir lan. Lan gir. Kanka. Bak be.
Ama sen kafa yedin kanka.
Of.
Res diyor öldü.
Güzel.
<laughs> Çok iyi ya.
Ben öldüm.
Ne yapıyorsun Aras? Ne yapıyorsun Aras?
Yerini söyleyip ben öldüm. Burada burada koşun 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 adama yardım edin. Biri arkaya gitti sağınızda. Önünde resmi abi. Çık.
Aras! Aras niye önüme geldin?
Berkan, öldüğün zaman niye böyle insan dışı sesler çıkarıyorsun?
Bir şey söyle. Aynen aynen. Bak kanka bugün şey yapalım. Öldüğümüz yeri sadece söyleyelim. Sadece söyleyip susalım.
<laughs> Hayvanlar çıkarıyor.
Tamam mı?
Bence de yani. Bir info vermeyi deneyin.
Ben direkt öldüğüm yeri söyleyip susacağım. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim.
Abi Berkan bu aralar ormanda fazla takılıyor.
Hasan orman orman değil.
<laughs> Berkan bu aralar ormanda fazla takılıyor.
Sağa vurdu beni.
Kapıda
Hasan bas, Hasan bas. İkisi de burada.
Kap.
Ya Berkan onu vursana ya Berkan ya.
Hasan
adam geldi,
Berkan
onları basaya çıkma gibi bir hata yapmasaydın adamları vurmuş.
TK attı.
kanka onların bası ekmedim ki ortadan geldim. Berkan orada bir adam vursa oyun bitti değil. Berkan yüzünden kaybediyoruz.
Oğlum adam iki adam vurdu zaten oradan manyak.
Ben vurdum.
O zaman bir tane Aras sen vursaydın mesela.
<laughs>
E sağdan beni korusaydın kardeşim.
Mustafa abi var. Mustafa abi vursaydı.
Sakin var. Sol öldü.
Sağ öldü.
Sol sol sol.
Arka arka Aras arka Aras arka.
Aras benim kilimi niye çalıyorsun?
Tamam.
Ah, şarjör bitti be.
Aras benim kilimi niye çalıyorsun Aras?
Oo.
Aras benim kilimi niye çalıyorsun Aras sen?
Vursaydın.
Vuruyordum ellemeseydim.
<laughs>
He, vursaydın kardeş.
Niye? Silahını elinden mi aldı Hasan?
Bundan sonra acıma yok.
Vallahi elimden aldı resmen ha.
Acıma yok. La, abi görsen adamın üstüne iki şarjör boşaltıyor salak. Döndüm bir tane vurdum sadece.
<laughs> Zaten boşalttığım için bir tane vurdum.
Ona kafa attım. Sol sol vurdum vurdum vurdum. Resere.
Aras kaldı.
Geldiler. Adam arkanda Hasan.
Ya Berkan siktir git ya.
<laughs>
Ağla ağla.
Tamam görürsün.
İki eldir adama kase atıyorsunuz lan.
<laughs>
Siz görürsünüz.
<laughs>
Adamların basesinden dolaşıyor. Hepiniz ölün.
Nasıl sinirlendi?
Ölmeyiz kanka. Biz de evde dururuz. Gelin abi evde durak biz de.
Dur bana adamlar bozar ki seriyi. Bahse mi yapacağım?
Niye bozsun oğlum? Bekliyorum. Hayır bas yapmıyorum. Bekliyorum. Evden gelmesini bekliyorum. İlla benim kutu gitmem.
Benim ceset, benim ceset.
Bak mesela böyle Mustafa abi basarsa arkandan geliyor Berkan.
Eve girdi.
Arkan geliyor. Arkan geliyor.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Şey yap demedim oğlum. Bana niye kızıyorsun? Hasan'ın mallı adamı vuramıyor.
Kendime kızdım kanka size.
Hayvanlaşıyor hayvan.
Hasan malı. El ultimate'de vursa vuracak anasını satayım.
Adama tarla dedim hayvan sesi çıkarıyor. Yok almayacağım ultimate.
Oğlum, vurulunca otomatik sesim değişiyor. Garip garip sesler çıkarasım geliyor.
Aynen fark ettim ben.
Kanka sen gerçekten evde mi öylesin? Diğer tarafta vurunca da mı öyle yapıyor?
İki var burada. Burada iki var. Burada vurdu.
Aa, beni de vurdu.
Beni vurdu. Arkan geliyor. Arkan geliyor. Bizim base geldi.
Kanka.
Ya Hasan vallahi.
Ah, yapacağım bir şey yok. Önde adam var. Heh. Ya bırak. Bak dün de sana aynı şeyi söyledim. Hasan şunu bırak bırak.
Hayır siz iki tane kilimi çaldınız ben de böyle yapıyorum işte. İbnelik değil mi?
Ya başka zaman legend diye götünü yırtarsın.
Abi
Çarında bir sürü legend var kullanmıyorsun ya.
Vallahi 50 günlük var. Ama bu daha güzel.
Kullan.
<laughs>
Şununla oynayacağım şununla.
orta eve baksanıza. Kutu gelmeyin. Ev gelin.
Bıçakla oyna bıçakla aman o.
Evet. Adamların çıkmasını bekliyorum.
O da olur kanka. Bıçakla oynuyorum.
Al işte.
Var sağ öldü. Ben arkaya gidiyorum direkt.
Bu taraftan 3. Benim öldü 3. Aras. Hemen kapının sağında köşede. Biri ortadan geliyor.
Lan ceset de benim ceset de kapıda hemen.
Kapının sağında hemen. Sağda.
Beyler.
Ha, gel bana gel.
Arkaya resi direkt.
Kutuya, biri kutuya gidiyor, biri benim orada. Aras arkandan geliyor.
Burada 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 burada. Kapıda.
Arkadan geliyor, dikkat edin.
Benim niye kilimi çaldın Hasan? 4 yazıyor. Ben 3 kişi vurdum.
O adamı ben taradım. Sen taramadın ki gerizekalı. 8 vuruş yapmışsın adama.
Ama bende gösteriyor. Bak bende 4 yazıyor. Bende 4 yazıyor.
Bir iki tane yanlışlıkla vurdum.
Aha ben oyunu satıyorum. Ben oyunu sattım.
Saat kanka ben de satarım. Sıkıntı yok.
<laughs>
Beni mi korkutuyorsun? Yanar, yakarım burayı.
Hasan nasıl?
Çıkmasını bekle. Çıkmasını bekle. Gel abi yardım edelim. Yardım edelim.
Yeter ben daha o kadar.
Tamam yardım edelim kardeşim sakin.
Hadi bunu da alayım. <laughs>
Vay be.
Oy.
Allah'tan bir yardıma gelelim dedik ha.
Çok.
Kutu girme bu sefer ev gelsin.
Arasım sağ olsun yanımda olunca.
Kutu gelme ev gelecekler. Bir kişi net gelecek.
Aynen aynen. En az bir kişi evden
Ne yapayım?
Onu vuralım.
gelecek.
Kutuya mı gideyim hemen?
Yok kutu girme, kutu girme gel gel.
Anam kutuda kanka gördüm.
Ya bak biz biliyoruz bu oyunu.
Vur onu, vur onu, vur onu. Helal ya. Okuduk oyunu okuduk.
Şşş, sakin.
Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de beğeni atarsanız sevinirim. Yorumlardan hangi videoları istediğinizi bana söyleyebilirsiniz. Sizin istekleriniz doğrultusunda çekmeye devam edeceğim inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, unutmadan üst taraftan çıkan videolardan bir önceki bölümlerimize gidebilir. Ortadan çıkan butondan da kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum.